Huzurlarınıza Ayhan Aşan ve Grup Nefes'i davet etmek istiyorum. Mustafa Kemal Atatürk'ün sevdiği eserlerle huzurlarınızda.
Nihansın dideden, ey mestin azım, nihansın dideden, ey mestin azım. Bana sensiz cihan da can ne lazım? Bana sensiz cihan da can ne lazım? Benim sensin felek de çare sazım. Benim sensin felek de çare sazım.
Sensiz cihanda can ne lazım? Bana sensiz cihanda can ne lazım? Sezadır matemi tutsa felekler, sezadır matemi tutsa felekler, bana insan değil ağlar melekler. Bana insan değil ağlar melekler. Hevaya gitti hep bunca emekler. Hevaya gitti hep bunca emekler. Bana sensiz cihanda can ne lazım? Bana sensiz cihanda can ne lazım? Çok teşekkür ediyoruz efendim bize alkışlarınıza. Sağ olun, var olun. Saygılar, sevgiler sunuyoruz. Güzel bir kanun taksimi.
Hepimizin bildiği, sevdiği bir eser, hep beraber okuyalım sevgili dostlar. Kırmızı gülün ali var, aman aman. Her gün ağlasam da yeri var. Bugün benim efkarım var, aman aman. Ah bu gönül arzu eder seni, seni yar seni. Ah bu gönül arzu eder seni, seni yar seni. Kırmızı gülü budarlar, aman aman. Halkına meclis kurarlar. Güzeli candan severler, aman aman. Ah bu
Gönül arzu eder seni, seni yar seni. Ah bu gönül arzu eder seni, seni yar seni.
Çok teşekkür ediyorum. Efendim diğer eserleri de çok değerli kardeşlerimle beraber, Grup Nefes'le beraber okuyacağız sizlere. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Teşekkürler efendim. Sağ olun, var olun.
Kırmızı gül deme deme, kırmızı gül deme deme. Sevda değil bir alamet, yaman nenni yavrum nenni. Gitti gelmez o muhannet, gitti gelmez o muhannet. Şol revanda balam kaldı, yavrum kaldı, balam kaldı. Şol revanda
Kırmızı gül erdem olmaz, kırmızı gül erdem olmaz. Yaralara merhem olmaz, balam nenni, yavrum nenni. Ol tabipten derman gelse, ol tabipten derman gelse. Şol revanda balam kaldı, yavrum ne aldı, balam kaldı.
Şol revanda balam kaldı, yavrum kaldı, balam kaldı.
Havada Yok, bu ne dumandır, mahallede ölü yok. Bu ne şigandır, şu Yemenileri, ne de yamandır, ahu Yemen'dir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acep nedendir? Hep beraber efendim. Burası hoştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir? Burası hoştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir? Kışlanın önünde redif sesi var, akıl çantasında acep nesi var, bir çift kundurayla, bir de fesi var, ahu Yemen'dir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acep nedendir? Burası boştur, yolu Coştu, giden gelmiyor, acep ne iştir? Burası boştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir? Burası boştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir? Mızıka çalındı, düğün mü sandın, al yeşil bayrağı, gelin mi sandın, Yemen'e gideni, gelir mi sandın, dön gel ağam, dön gel, dayanamıyorum, uyku gaflet basmış, uyanamıyorum, ağam öldü, inanamıyorum. Ağam öldü, inanamıyorum.
Ağamı yolladım Yemen eline, çifte tabancalar takmış beline, ayrılmak olur mu? Taze geline, dön gel ağam dön gel, dayanamıyorum, uyku gaflet basmış, uyanamıyorum, ağam öldü.
Hep beraber söylüyoruz sevgili dostlar.
Tarihi nal sesi gırtlak sesi bunlar. Tarihi nal sesi gırtlak sesi bunlar. Gelmiş romanın kalbini gırtlak gibi bunlar. Gelmiş romanın kalbini gırtlak gibi bunlar. Göktürkleri Uygurlar onlar peçenekler. Göktürkleri Uygurlar onlar peçenekler. Türk'ün yüce tarihine bir, bir zafer.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Saygılar, sevgiler sunuyoruz. Sağ olun, var olun, saygılar.